Değerli basın mensupları, Priştine'de olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, gerçekten kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Priştine de bizim evimiz sayılır. Biliyorsunuz e, dün Kuzey Makedonya'daydık. Ee, Balkanlar e, turunun ikinci ayağı olarak bugün Kosova'dayız. Kosova Başbakan Yardımcısı, Dışişleri ve Diaspora Bakanı kıymetli dostum Sayın Donika Şvarc'a gösterdiği sıcak ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gün boyu önemli görüşmelerimiz ve ziyaretlerimiz olacak. Sayın Cumhurbaşkanı Osmani ve Sayın Başbakan Kurti ile de bir araya gelme fırsatı bulacağız. Ayrıca K FOR karargahı, Prizren ve Mamuşa'yı da ziyaret etme imkanımız olacak inşallah. Değerli arkadaşlar, Kosovalılar bizim sadece dostumuz değil, aynı zamanda kardeşimizdirler. Aramızdaki sarsılmaz bağları ikili ilişkilerimize de en iyi biçimde yansıtmak istiyoruz. Hedefimiz ilişkilerimize kapsamlı bir stratejik vizyon kazandırmak. Güvenlik, siyaset ve ekonomiyi işbirliğimizin üç sac ayağı olarak görüyoruz. Siyasi diyalogumuz zaten mükemmel seviyede. Bundan faydalanarak güvenlik meselelerimizi uzun vadeli bir yaklaşımla ele almak, artık kurumsal bir çerçeveye oturtmak istiyoruz. Türkiye ile Kosova arasında güvenlik işbirliği anlaşmasının imzalanması bunun ilk adımı olacaktır. Öte yandan ekonomik işbirliğimizi de güçlendireceğiz. Önümüzdeki dönemde ticaret hacmimizi bir milyar euro seviyesine çıkarmayı hedefliyoruz. Türk şirketlerinin Kosova'da yatırımları beş yüz milyon avro düzeyine ulaşmış durumda. Şirketlerimiz yaklaşık on bin Kosovalı kardeşimize istihdam sağlamakta. Ancak bu rakamlar Cumhurbaşkanımız için biliyorsunuz hiçbir zaman için yeterli değil. Özellikle ekonomik ve ticari alanda, istihdam alanında, yatırım alanında bizlerin daha fazla e, yatırım yapmasını istiyor. Şirketlerimiz buradaki yatırımlarını artırmak istiyor. Şirketlerimizin burada karşılaştığı bazı sorunlar da var. Bu konulardaki beklentilerimizi e, Sayın Bakan'a ilettim. Değerli arkadaşlar, değerli mevkidaşımla Balkanlarda son dönemde meydana gelen önemli gelişmeleri de ele alma fırsatımız oldu. Bölgede istikrarın kalıcı hale gelmesi için neler yapılabileceğini e, konuştuk. Dün Kuzey Makedonya'da da söyledim. Bölgesel sorunlar karşısında bölgesel sahiplenme anlayışıyla hareket etmeliyiz. Türkiye olarak biz bağımsız ve egemen Kosova Cumhuriyeti'nin kendi ayakları üzerinde durmasına büyük önem veriyoruz. Kosova'nın uluslararası alanda hak ettiği konuma erişmesini başından beri destekliyoruz. Desteğimizin her zaman süreceğini bu vesileyle bir kez daha vurgulamak istiyorum. Kosova'da güvenlik ve istikrarın güvence altına alınması, Balkanların tamamında kalıcı barış ve istikrarın tesis edilmesi bakımından da büyük önem taşıyor.
Komutasını üstlendiğimiz NATO Kosova gücü K FOR, bölgede güvenliğin tesisi açısından son derece kritik ve önemli bir role sahip. K FOR komutanımızın görevini başarıyla sürdürdüğünü görmek bizim için bir gurur vesilesi. K FOR komutanımızın tüm kesimlerin takdirine mazhar olduğunu da görmekten ayrıca memnuniyet duyuyoruz. Güvenlik koşulları daha da iyiye gittikçe diyalog ve diplomasiye de daha fazla bir alan açılmakta. Bu çerçevede Kosova ile Sırbistan arasındaki sorunların ancak diyalog yoluyla çözümlenebileceğine inanıyoruz. İki ülke arasında normalleşmenin sağlanmasına yönelik çabaları sonuna kadar destekliyoruz. Priştine-Belgrad diyalog süreci bu açıdan fevkalade önemli. Eğer taraflardan bir talep gelirse Türkiye olarak bu konuda sorumluluk üstlenmekten de çekinmeyeceğimizi burada ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye olarak eğitim ve savunma sanayi ürünleri konularında da Kosova güvenlik gücüne destek sağlamaktayız. Askeri ve savunma sanayi işbirliğimiz önümüzdeki dönemde de güçlü şekilde devam edecek. Değerli mevkidaşımla terörle mücadele konusunu da ele aldık. Terör örgütüne karşı atılması, FETÖ terör örgütüne karşı atılması gereken adımlar konuşuldu. Maalesef Kosova'daki FETÖ varlığı bizi endişelendirmeye devam ediyor. Şunu hatırlatmak isterim. FETÖ Kosova için de bir tehdittir. Kosova'nın güvenliği ve refahı için FETÖ ile kararlı biçimde mücadele edilmesi gerekmekte. Aynı zamanda dostluğumuz ve kardeşliğimiz de bunu gerektirmektedir. Değerli arkadaşlar, görüşmemizde uluslararası gelişmeleri de ele aldık. Ukrayna'daki savaşı yakından takip ediyoruz. Savaşın tırmanma riski her geçen gün biliyorsunuz daha da artıyor. Şunu unutmayalım, maalesef savaşın kazananı olmaz. Silahlar susmalı, diplomasiye alan açılmalı. Ukrayna'da da Filistin'de de barış için masaya oturulmalı. Gazze'deki soykırım maalesef devam ediyor. Baş sorumlu Netanyahu her geçen gün daha da kontrolden çıkıyor. Vahşetini Batı Şeria'ya da yayıyor. Uluslararası toplum bu kural ve hukuk tanımazlığa artık son vermelidir. Değerli basın mensupları, bugün Kosova Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yirmi beşinci yıl dönümü. Bu vesileyle Kosovalı polislere tebriklerimi iletiyor. Kendilerine hayırlı vazifeler diliyorum. Kıymetli meslektaşım Sayın Şivarz'a harikulade misafirperverliğinden dolayı huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizlerin şahsında tüm Kosovalı kardeşlerimizi sevgiyle ve saygıyla bir kez daha selamlıyorum.